Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında pizza börek tadında nefis bir börek tarifi paylaşacağım. Hem de yufkadan harika bir tarif olacak. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Şöyle burada bir kase kadar küp küp doğranmış sucuk var. 2 adet orta boy yeşil biber var. Hepsini küp küp olacak şekilde doğradım. 1 adet büyük boy kırmızı biber. Küçük küçük onları doğrayıp ekliyorum. Bir küçük kase mısır ekliyorum. Ve de bir orta boy kase kadar da rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Üzerine baharat olarak bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da tatlı pul biber ekliyorum. İstiyorsanız acı da ekleyebilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Çok lezzetli bir börek oluyor. Ben fırında pişiriyorum ama istiyorsanız yağda da pişirebilirsiniz. İki türlü de çok hafif, çok lezzetli. Şimdi bu şekilde iç harcı artık hazır. Yufkayı tezgaha serdim. Ortadan ikiye katladım. Sonra katladığım yufkayı tekrardan ikiye katlıyorum. Tam ortadan ikiye bölüyorum ve 4 eşit parça elde ediyorum. Yufkaların biraz büyük olması gerekiyor. Çok küçük parçalara bölmeyeceğiz. İç harcı biraz dolu dolu olduğu için yufkanın biraz kalın olması gerekiyor. Şöyle 2-2,5 yemek kaşığı kadar hazırladığım iç harçtan ekliyorum. Çok fazla da doldurmaya gerek yok. Sonrasında taşabilir. İki uçtan da katlıyorum. Ve güzelce sarıyorum yufkayı. Bu şekilde böreğimizi hazırlıyoruz. Şekil vermesi oldukça basit ama dediğim gibi kesinlikle yufkanız küçükse çok fazla parçaya bölmenizi tavsiye etmiyorum. Böldüğünüz yufkaların biraz büyük olması gerekiyor. Ama daha büyükse parçaları daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan iç harçtan dolduruyorum. Kenarlardan katlayıp sarıyorum. Bu arada istiyorsanız içerisine farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Domates ekleyebilirsiniz. Sosis ekleyebilirsiniz. Bunlar tercihinize bağlı. Ayrıca ben toplamda 5 adet yufka kullandım. Yani toplamda 20 adet pizza börek elde ettim. Oldukça da bereketli bir tarif. Ayrıca istiyorsanız iç harcın miktarını da arttırıp azaltabilirsiniz. Ben de hepsini zaten pişirmiyorum. Bir miktarını pişirirken diğer kalanını da buzluğa atıyorum. İstediğiniz zaman çıkartıp erimesini bekledikten sonra fırında pişirebilirsiniz.
Bütün pizza börekleri artık şeklini verdim. Şimdi dış kaplaması için 2 adet yumurtayı iyice çırptım. Bir tabağa da galeta ununu aldım. Hazırladığım börekleri ilk önce yumurtaya buluyorum. Çok fazla yumurtanın içerisinde tutmuyorum. Hemen her tarafını yumurtaya bulayıp çıkartıyorum. Sonrasında galeta ununa da buluyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Dışı da çıtır çıtır oluyor. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır nefis bir pizza börek tarifi. Bu şekilde her tarafını galeta ununa buladım. Şimdi tepsiye alıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Böreklerin biraz daha hafif olması için ben fırında pişiriyorum. Ama istiyorsanız biraz yağda da kızartabilirsiniz. Her iki şekilde de çok lezzetli oluyor. 8 tanesini bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı ve üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Diğer kalanları da dediğim gibi harca buladıktan sonra biraz dinlendiriyorum. Sonrasında buzdolabı poşetine alıyorum ve buzluğa atıyorum. İstediğiniz zaman çıkartıp eridikten sonra dilediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Bu şekilde de çok pratik oluyor. Artık pizza böreklerimizi fırından çıkarttık. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli, çok pratik bir börek tarifi. Mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Hem de istediğiniz zaman buzluktan çıkartıp da pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle, tadıyla nefis bir tarif. İçerisine de istediğiniz gibi farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.